Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzümü görüyorsunuz ve böyle bir tane Apple Pencil birinci nesil geldi bana doğum günümde. Böyle Apple Pencil birinci nesil açacağız arkadaşlar. Özel bir video olacak. Özel güzel bir video olacak. Şöyle pencil yazıyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Çok oyalamayacağım. Hemen geçeceğim. Şurada bir açma düğmesi var. Açma düğmesi <laughs> diyorum. Kolay çıkartma şey var. Yoksa böyle mi çıkaracaktık? Nasıl çıkaracaktık bilmiyorum. Ben şöyle çıkarıyorum. Apple'ın kendi sitesinde 870 lira arkadaşlar bu. Bir de ikinci nesili var. İkinci nesil iPad Air 4. nesil ve iPad Pro'larda oluyor. Yani ben iPad 8 ve iPad 6 kullanıyorum. iPad 6 ve 8'lerde olmuyor arkadaşlar. Çok ayarlamayacağım. Araştırdım. Yani videolarını izledim. Apple Pencil açma kutularını. Bunun videolarını izledim. Şurası yedek uçmuş. Şurada şarj aletiymiş arkadaşlar. Öyle diyorlardı. Gerçekten de öyle sanırım. Şurada nasıl iPad'e bağlanabileceği yazıyor. Yedek uç, yani uç nasıl çıkarılabileceği ve şarj nasıl edilebileceği yazıyor arkadaşlar. Burada da işte nasıl desem Fransızca, İngilizce, Almanca, İtalyano, İspanyolca, İtalyanca bilmem ne bir sürü şey yazıyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Böyle videolar arkadaşlar 5 dakikanın altında olacak. Kısa olacak. Şunu koyayım. Ben. Koydum. Sayılır. Hadi hadi hadi. Koy koy koy. Çok güzel. Koydum arkadaşlar. Sonra önümüze bunu çıkardıktan sonra bir şeyi unuttum. Burada Designed by Apple in California yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Sonra da böyle bir Apple Pencil'ımız geliyor arkadaşlar. Şuraya bir delik yapmışlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi rahat çıkarılabilsin diye tırnak takıyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Yalnız arkadaşlar böyle çok hafif bir şey sananlar var ama bu yani normal bir kurşun kalem gibi düşünün. Ağır bir kalem bu. Aa, tek de yapıyorum. Allah, bir şey oldu. Şuraya çok kişi silgi sanıyor ama bu silgi değil arkadaşlar. Bu bağlamak için bir Lightning girişi arkadaşlar. Böyle. Bu hem bağlamak için hem de şarj için kullanılıyor arkadaşlar.
Ha, mıknatıslıymış burası arkadaşlar, bakın. Bakın. Kendisi bağlanıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar, bağlamak için şöyle açıyoruz. iPad'lerin Lightning girişini takıyoruz. Bastırıyoruz. Birazcık bekliyoruz. Bir şey geliyor. Şöyle. Heh, geldi. Bluetooth eşleşme isteği. Apple Pencil size ait iPad ile eşlenmek istiyor dedik ve artık eşleşiyor. Yani şu an bağlı arkadaşlar. Bağlamasını ben sonra yedek video olarak göstereceğim Zoom'dan. Şu an mesela dokunsam şeyi kapatabilirim. Ha, bakın mesela şu an kalemle yapıyorum. Bakın güneş yapma yeri çıkıyor. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ne diyeyim artık, görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.